Aldı. Safkanlar box içinde. Start verildi ve ŞİRİNYER koşusu başladı. iki numaralı Çelik Kalkan üç boy kadar geç başladı. İç kulvardan gelen altı numaralı oğlum Serkan koşudaki liderliği aldı. Yarım boy kadar fark yaptı ikinciliğe. Orta kulvardan atak yapan beş numaralı Kardeşcan sokuldu. Safkanların bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda Özbilden'i izliyorum. iki boy kadar geride dışarıda on numaralı Toramankaya, yarım boy kadar gerisinde içeride bir numaralı Canmete. Bir boy kadar geride dış kulvara dokuz numaralı Sille Tokat atak yaptı. Onun bir boy kadar gerisinde orta kulvarda sekiz numaralı Pıtır ilerliyor. İç kulvarda dört numaralı Ertemiz var. Bir boy kadar geride üç numaralı Egeberk. Onun da bir boy kadar gerisinde iki numaralı Çelik Kalkan sırasıyla Safkanlar bin iki yüz metre start yerine ulaşmak üzere. altı numaralı oğlum Serkan yarım boy farkla koşudaki lider. İkincilikte beş numaralı Kardeşcan var. Kardeşcan'ın iki boy kadar gerisinde içeride yedi numaralı Özbil'den hemen dışında on numaralı Toramankaya. Bir boy kadar geride içeride bir numaralı Canmete, dışına doğru dokuz numaralı Sille Tokat atak yaptı. Bir boy kadar geride dış kulvarda sekiz numaralı Pıtır, içinde dört numaralı Ertemiz. Bu safkanların bir buçuk boy kadar gerisinde dış kulvarda Egeberk. Egeberk'in hemen içinde iki numaralı Çelik Kalkan son sırada. Son sekiz yüz metreye doğru ilerliyor safkanlar. altı numaralı oğlum Serkan yarış lideri. Fark bir buçuk iki boy kadar. İkincilikte beş numaralı Kardeşcan yine onu takip ediyor. bir buçuk boy kadar geride içeride yedi numaralı Özbil'den hemen dışında on numaralı Toramankaya. Toramankaya'nın bir boy kadar gerisinde beşincilikte bir numaralı Canmete, dışında dokuz numaralı Sille Tokat. Bu safkanların iki boy kadar gerisinde içeride dört numaralı Ertemiz sırasıyla son viraj dönülmek üzere. Virajı bir boy farklı önde dönüyor altı numaralı oğlum Serkan. beş numaralı Kardeşcan yine ikincilikte. Daha geriden dışarıdan bir numaralı Canmete'nin, ortadan on numaralı Toramankaya'nın, içeriden yedi numaralı Özbilden'in çabalarıyla Safkanlar son üç yüz metreye girdi. İç kulvarda altı numaralı oğlum Serkan liderliğini korumaya çalışıyor fakat dışından bir numaralı Canmete atak yaptı. Geldi, koşunun liderliğini aldı. bir buçuk iki boy kadar fark yaptı. Ortadan beş numaralı Kardeşcan'ın, içeriden altı numaralı oğlum Serkan'ın atakları var. bir numaralı Canmete yarıştaki lider, fark bir boy kadar. İçeriden altı numaralı beş numaralı Kardeşcan ve altı numaralı oğlum Serkan gelmeye çalışıyor ama bir numaralı Canmete ŞİRİNYER koşusunu kazanıyor. beş numaralı Kardeşcan ve altı numaralı oğlum Serkan arasındaki ikincilik kararı varış hakemlerine kaldı. Koşudaki dördüncülük varış hakemlerine kaldı değerli yarışseverler. bir numaralı Canmete kazandı ŞİRİNYER koşusunu. Özcan Yıldırım'la start aldı.